Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle sadece Minecraft Prolarının bildiği 10 adet gizli özellikten bahsedeceğim. Böyle arasından bildiğiniz de çıkabilir, bilmediğiniz de çıkabilir. Oldukça normal bir şey. Ama genel olarak bunu Minecraft'ı içini dışını bilen insanlar genelde biliyor. Ki biraz da deneyimlerimizden yola çıkarak söylüyorum bunu. Bu arada Pocket Edition için konuşuyorum ha. Kanal Pocket Edition, yanlış anlaşılmasın. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi ilk mevzumuz yatak mevzusu. Şimdi biz mesela koyunları öldürüyoruz değil mi bu şekilde, toplu bir şekilde. Ama şanssızsınız, elinizde sadece bir tane gri yün var. Hani biliyorsunuz Minecraft Pocket Edition'da yatak yapmaya çalıştığınız zaman ne yazık ki farklı renk yünler kullanamıyorsunuz. Peki bunu nasıl halledebiliriz? Çok basit bir şekilde. Normalde biliyorsunuz bunları kahverengiye çevirebildiğimiz normal. Ama renkli yünleri de çevirebiliyoruz. Boyadığımız yünleri bir daha da boyayabiliyoruz. Hiçbir şey fark etmiyor. İstediğiniz kadar boyayın. Alın bunu kırmızıya çevirin, kırmızıdan yeşile çevirin. Hiçbir önemi yok. İstediğiniz kadar renkleri değiştirip durabilirsiniz. Ve bu şekilde hele şükür yatağımızı yapıp uyuyabiliriz. Çiçek aramayı sevmiyorsunuz. Etrafta, elinizde ya da herhangi bir yerde sadece bir adet çiçek var. Normal şartlarda bu iki blokluk yükseklikteki çiçekleri kemik tozu ile çoğaltabiliyoruz. Bunu zaten hepimiz doğal olarak biliyoruz. Ama Minecraft Pocket Edition'ın bir farkı var. Tek blokluk, yani şu çiçekleri de çoğaltabiliyoruz. Bakar mısınız? Bone meal bastığım takdirde bunlar çoğalmaya başlıyor. Arada bir sarı çıkıyor. Hangisine basarsanız onlar yoğunlukla çıkmaya başlıyor. Ve sadece bu temeller içinde değil. Bunun içinde. Bakın yaban çiçeklerinde de işe yarıyor. Ama sakın şunu denemeyin. Wither gülü yemiyor. Yemez hocam. Boşuna uğraşmayın. Şimdi önümde 5 tane örnek blok var. Bunlarla beraber fırlatıcı, bırakıcı, iksir tezgahı, Grindstone adını keski taşı mıydı onu hatırlayamadım, kusura bakmayın. O da var bu listenin içerisinde. Normalde oldu da çok kritik bir anınız var ve kazmanız yanınızda yok. Gidip almanız gerekiyor. Hiç gerek yok. Neden biliyor musunuz? Burada gördüğünüz her bloğu elinizle kırabiliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz Enchantment Table'ın yapımında obsidyen ve elmas kullanılır. Yani bir bakıma bunu yapabilmeniz için sizin kazdığınız takdirde söylüyorum, minimum elmas kazmaya ihtiyacınız var. Ama ilginç bir şekilde büyü masasını bile elle kırdığınız takdirde bu büyü masası yere düşüyor efendim. Şu anda düştüğü gibi. Bakın. <laughs> Çok saçma. Bununla beraber bunlarda da aynı mevzular var. Şu anda kırılacak diye ümit ediyorum ve kırıl, hadi lan. Heh, tamam kırıldı. <laughs> İşte bakın, maden eritme ocağını bile elimizle kırabiliyoruz. Yani bunu kırıyorsanız zaten bunu kırmanız lazım. Abi bu niye elle kırılıyor, ben hala onu merak ediyorum ya. Obsidyenle yapılıyorsun sen. Obsidyen ya. Minecraft'ın temel kurallarından biri şudur. Işık seviyesi 7'nin altına düştüğü takdirde yaratıklar spawn olmaya başlar.
Bunlara zararlı yaratıklar olarak nitelendirebiliriz. Enderman, Creeper, iskelet, zombi ve bunlarla beraber farklı bir mekaniği de var. Normalde sadece gece yaratıklar spawnlanırken köylerin yakınlarında ya da sizin yakınlarınızda pillager'e denk gelebilirsiniz. Yani Türkçe adıyla yağmacılara. Normalde güneş tepede olmasına rağmen, yani ışık seviyesi 7'nin üstünde olmasına rağmen buralarda pillager'lar spawn olabiliyor. Pillager'ları spawn edilmemesi için yapabileceğiniz bir yol var. Meşaleler. <laughs> Evet, hani normalde şu anda burası 7'nin üstünde ama ilginç bir şekilde burada pillager'lar spawn olabilir. Tabii siz buralara takıldığınız sürece. O yüzden buraları ışıklandırırsanız pillager'lar buralarda spawn olamazlar. Meşale, fener ve benzeri şeyler. Sen niye kaçıyorsun bakayım? Normalde bakın bu şekilde saldırıyorlar. Ama biz bu şekilde saldırmalarını engellemek istiyorsak yapabileceğimiz şeyler buraları ışıklandırmak olacaktır. Gece olması önemli değil. Pillager'lar yani yağmacılar gündüz spawn oluyorlar genellikle. Ve biz de bunun riskini almak istemiyoruz. O yüzden etrafı ışıklandırıyoruz. Sandığımızı şu şekilde koyuyoruz. Buna bir tane huni bağlıyoruz. Buna bir tane müzik kutusu üstüne koyuyoruz. Müzik kutusunun üstüne de bir huni bağlayıp üzerine tuzaklı sandık koyacağım. Çünkü bir anda lak diye çekmesini istemiyorum. Çalışmamasını istiyorum sandığın. Pocket Edition'da bir farklılık var. Müzik kutuları huniler yardımıyla müziği alabiliyorlar ve müzik bittiği takdirde sandıklara koyabiliyorlar. Mesela bakın şu anda şu müzik diskini koyuyorum. Bıraktım. Şu anda bunun içinde var. Hani onu nasıl size kanıtlayabilirim? Oyunun sesinde müzikleri şimdi açtım. Hiçbir şekilde oyun içerisindeki müzikler gelmiyor. Eğer içinde olup olmadığına inanmıyorsanız şöyle yapabiliriz. Normalde şu anda bu çalıyor ama ben müzikleri kapalı bir şekilde oynuyorum Minecraft'ta. Hani şu anda müzikler kapalı bende. Ve açınca büyük ihtimalle çalmayacak. Oyundan çıkıp tekrar girmem gerekiyor. Bedrock'ta böyle bir ufak sıkıntı var. Ve buna sağ tıkladığım zaman bakın içinde müzik diski olduğunu görebilirsiniz. Sandıklar bunlara müzik diskini aktarıyorlar. Bunu şimdi biz ne yapacağız derseniz Minecraft'ın müziklerini bir yerden sonra insanın midesi bulanabiliyor. Etrafta da müzik diski buldunuz. Ne yapın biliyor musunuz? Bir döngü yapın. Bundan gelen direkt buna geri dönüp dursun. Ve bu şekilde evinizde müzik çalabilir. Hani şey de yapabilirsiniz. Bir sandık yaparsınız. İçine bütün böyle müzik disklerini atarsınız. Sıra sıra çalarlar. Biri bittiğinde buraya aktarır. Sonra diğeri çalar. Diğeri bittiğinde buna aktarır. Ve bu şekilde evinizde bir parti verebilirsiniz efendim. Şimdi muhteşem bir şey göstereceğim. Nether'a gitmeden Wither Skeleton kafası elde edebiliyorsunuz. Peki nasıl? 3 uçlu mızrağı yönlendirme yani yıldırım basıyorsunuz. Şu anda hava durumunu yıldırımlı bir hava durumu yaptım. Yani fırtınadayız. Biliyorsunuz yönlendirme büyüsü fırtınalı havalarda yıldırım çarpmasına olanak sağlıyor. Şimdi peki bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle bir tane Creeper'ımız var. Creeper'ı Charged Creeper yapıyorum. Ve bununla beraber burayı avare ile dolduruyorum. Şöyle Creeper patladığı zaman <laughs> işte bu. Bakın. Hop uzak dur. Görüyor musunuz?
Wither Skeleton kafaları düşüyor. Normalde biliyorsunuz yaratık kafası düşer. Bu olağan bir şey. Ama Wither Skeleton kafası bug mıdır değil midir bilmiyorum. Ki büyük ihtimalle bug. Acayip efektif bir şey olur. Yani şöyle düşünün. Bir tane öldürdünüz. Avarelerle berabersiniz. Avare farmınız var. Ve Creeper patlıyor. Sonucunda Wither Skeleton kafalarını elde ediyorsunuz. Abi aşırı güçlü bir şey bu. Haddinden fazla. Baksanıza. Yani yaklaşık 2 dakikada falan 13 tane Wither Skeleton kafası elde ettim. Şimdi Minecraft'taki gübreleyicinin ne için kullanıldığını biliyoruz. İki amacı var. Bir, köylülere çiftçi mesleğini vermek. Diğeri de kemik tozu elde etmek. Ama kemik tozu elde etmek genelde bitki kaynaklı olduğu için zor olabiliyor. Eğer ipeksi dokunuş bir küreğiniz var ise çim bloklarını bunu kullanabiliyorsunuz. Abi efsane bir özellik bu. Çim bloklarından kemik tozu elde edebiliyorsunuz. Ne kadar efektif sorgulanır, ne kadar verimli aynı şekilde sorgulanır ama şu da bir gerçek. Acil kemik tozunuz olduğu zaman, daha doğrusu ihtiyacınız olduğu zaman ve yanınızda ipeksi dokunuş bir kürek varsa kemik tozlarını rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Video başında gösterdiğimi de burada uygulayayım. Şu anda göstereceğim şeyi zaten biliyorsunuzdur. O da demek ki Minecraft prosusunuz. Şöyle bir olay da var. Kemik tozları şeker kamışlarını büyütebiliyor. Bu özellik Java'da yok. Sadece Pocket Edition özel bir özellik. Ve hani dürüst konuşacağım. Köylülerle ticaret yapacağınız zaman ya da havai fişeğinize ihtiyacınız olduğu zaman acayip işe yarayan bir özellik. Normalde AFK şeker kamışı farmlarımız var. Ki bizim serimizde şu anda kemik tozu üzerine kurulu ve yaklaşık 10 dakikada bir double chest dolduracak kadar verimli bir şeker kamışı farmımız var. Ve bunu da kemik tozu sayesinde yapıyoruz. Bunun bence Java'ya gelmesi lazım ya. Aşırı fazla hayat kalitesini arttırır oyun içerisindeki. Hepimiz Nether tuğlalarını biliyoruz. İki şekilde elde edebiliyoruz. Daha doğrusu bir şekilde. Netherrack'ları ısıtarak elde ediyoruz. Peki bunu ne için kullanıyorsunuz? Size soruyorum. Genelde Nether tuğlaları ne amaçla kullanırsınız? Ben de böyle gözükmesi sebebi kullandığım doku paketinden kaynaklı. Normalde kırmızı renkler biliyorsunuz. Daha doğrusu bordo. Genelde insanlar bununla Nether tuğlaları falan üretirler. Ama bunun bir gizli kullanım alanı daha var. Önünde ocak var. Az çok tahmin etmişsinizdir. Bunu yakıt olarak kullanabiliyoruz. Aşırı verimsiz bir şey. Bakın ciddi söylüyorum, aşırı verimsiz. Ama hani acil yakıt durumlarında iş yapabilir. 10 tanesiyle bir tane yakıt ısıtıyorsunuz. Yani idare eder. Hani bir stack Nether tuğlasından sadece 6 tane yakıt üretebilirsiniz. Hani kömür odun koyduğunuzu düşünürsek yani bir stack Nether tuğlasıyla 6 yakıt üretirsiniz. Onu daha verimli kullanabilirsiniz. Yani Nether tuğlasının bir kullanım alanı yakıt olması. Pek kullanılan bir alan değil, pek bilinen bir alanda değil ama güzel bir alan. Hepimiz piglinleri biliyoruz. Genel olarak ruh meşalelerinden Ve onunla beraber ruh kamp ateşinden kaçan yaratıklar. Ama bir ilginç taraf daha var. Bunlar bunun varlığından bile korkuyor. Hani varlığından kastım bunun bulunması değil. Nasıl yani, hemen göstereyim. Bunu bu şekilde koyuyorum ve bunu söndürüyorum. Piglinler bunların sönmüş halinden bile korkuyorlar. Bakın. Koyduğum takdirde hepsi direkt kaçışıyorlar. Hani abi bu sönük sönük. Şimdi yakıyorum daha. Kürekle söndürüyorum ama nedense hala kaçıyorlar. Bilmiyorum bunu düzeltirler mi, bug mıdır ama Nether'da portalınızın yakınlarından bunu böyle koyarsınız. Ama hani hasar yemek istemiyorsunuzdur ve piglinlerin de gelmesini istemiyorsunuz. Söndürürsünüz, piglinler oraya uğramaz. Abi çok güzel bir şey ya. Evet, o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin daha böyle tahmin ettiğiniz ya bak bence bu bilinmiyor dediğiniz şeyler varsa yorum kısmına bekliyorum. Bir dahaki videoda sizin isminizle beraber, eğer yaparsam ki öyle bir video, isminizle beraber bu kardeşimiz bunu söylemiş, bence de bilinmiyor falan filan diye bahsedebiliriz. Güzel bir etkileşim olur hepimiz açısından. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.